Merhaba arkadaşlar, kanala uzun süreden sonra yeni bir video çekmeye karar verdim. Bu video YAML ile alakalı. Bu videonun amacı da aslında GitHub Actions ile alakalı bir video çekeceğim. Ee, onun öncesinde YAML'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü GitHub Actions'ın konfigürasyon dosyaları e, YAML formatında oluyor. YAML sadece GitHub Actions'ta değil, işte Ansible, Kubernetes veya DockerCompose file'ları gibi sistemlerde de kullanılıyor. Şimdi YAML ne? YAML aslında bir veri yazış şekli diyebiliriz. E, veri formatı yazım şekli. Normalde JSON var. Bu JavaScript Object Notation denilen şey, JavaScript'ten çıkan bir şey. Bunun dışında YAML var ve X M L var. Bunlar arasında Java, JSON ve YAML aslında artık daha popüler X M L'e göre. Bu sebeple mesela JSON, eğer dosya çok uzunsa JSON'da bunu anlaması çok zor oluyor. Ama uzun dosyalarda eğer YAML kullanılıyorsa bunu anlaması daha kolay oluyor. Bu yüzden bence YAML'ı öğrenirken JSON'la alakasını anlayabilirseniz daha mantıklı olacak. Çok basit bir şey. Şimdi örnekler üzerinden gideceğiz. Burada da aynı zamanda karşılaştırma için bir tane web sitesi açtım. Bunun üzerinden de gidip anlatmayı hedefliyorum. Evet, öncelikle şimdi file'ın, dosyanın uzantısı Y M L, Y A M L gibi şekilde belirtmeniz gerekiyor. YAML file'ları böyle oluyor. YAML'ın olayı aslında key ve value'yu tanıtmak. Yani bu aslında bir YAML file. Eğer burada bir key'iniz varsa, burada da bir değeri varsa bu şekilde oluyor. Veya anahtar ve değer diye yazmamız lazım. Burada önemli olan şey, şimdi bunu iki noktayı koyduktan sonra şuraya bir tane boşluk yapmanız lazım ve YAML dilinde bu boşlukların çok anlamı var. O yüzden buna girinti diyorlar aynı zamanda. Indentation olması lazım. Bu girintileri yöneterek aslında dosyaya ne olduğunu belirtiyorsunuz. İşte burada mesela biz şu an string kullanıyoruz. Yani kelimeler var burada. Ama bu mesela bir digit rakam da olabilir. Rakam yazıp mesela buraya bir de yazabilirsiniz. Veya burada mesela double quote, tırnak işaretleri kullanmadık. Yani siz buraya yine anahtar yazıp, anahtar bir yazayım, değer bir yazayım ve şöyle tırnak işaretlerini de kullanabilirsiniz. Aslında bu bir YAML file. Şimdi biraz daha detaylandıracağım. GitHub Actions'tan örnek vereceğim. Daha da oturmuş olacak. Burada önemli olan ne var? Mesela comment yazmak istiyorsanız sizin kare işareti yapmanız lazım. Bu çoğu dilde kare olarak ilerliyor zaten. Buraya yorum yazabilirsiniz diye ekliyoruz. Sonrasında birden fazla YAML file'ını birleştirmek istediğinizde de bunu genelde üç tane çizgiyi görmüşsünüzdür. Bunu da şeyden görebilirsiniz. Daha çok Kubernetes YAML file'larda bu şekilde belirtiliyor. Şimdi burada önemli olan kısım bu basit kısmıydı. Hani direkt çizilen.
Ee, biz bazen obje oluşturmamız gerekebiliyor. Şimdi realiteye dönelim. Mesela fizik diyelim. Fizik diye bir tane key'imiz vardı. Şimdi normalde fizik işte bir nokta seksen, bir buçuk, bir nokta elli gibi bir şey yazabilir. Fakat bunun eğer ben bir objeye çevirmek istiyorsam bunu aslında şöyle iki nok-, iki boşluk giderek ekstra bir şeyler belirterek burada mesela boy, işte kilo gibi şeyler belirterek ben bunu bir objeye çevirebiliyorum. Mesela boya yazdık bir seksen, yetmiş sekiz, kiloya yazdık altmış beş yazdık mesela. Şimdi bu ne yaptı? Biz bir obje oluşturduk. Objenin ilk key'i, değeri, yani anahtarı boy ve onun değeri de bir yetmiş sekiz şeklinde ilerleyebiliyor. Şimdi bu bir seçenek burada key value oluşturması. Şimdi fizik, mesela kimyadan gideceğim. Yani biraz daha böyle saçma bir şey başlık oldu planlamadığım için. Ama şu şekilde ilerleyebilirsiniz. Siz buraya kimyayı açtıktan sonra bu dash işaretiyle beraber artık bunun array, yani bir dize, liste yapmak istiyorsanız bu şekilde belirtebiliyorsunuz array yapmak için. Burada da mesela kimya yazdınız, su önerdi. Su diye yazalım buraya. Su yazdık, hava yazdık mesela. Suyla havayı eklemiş olduk. Şimdi bunu mesela görmek isterseniz hemen şuraya YAML file'a yazdığınızda bakın gördüğünüz gibi JSON'a çevirdiğinizde işte bir tane süslü parantezle başlar zaten JSON'lar hep. Sonrasında key anahtarlarımız vesaire var. Bakın burada fizik diye bir şey oluşturmuş ve bunun içine boy kilo diye bir şey eklemiş. Burada yaptığımız şey. Fakat bu kimyaya baktığınız zaman bunun içinde köşeli parantez var. Neden köşeli parantez var? Çünkü bunu bir dizeye çevirdi. E, bu yüzden yaptı. Şimdi mesela burada e, bunun yerine burada köşeli parantez olduğu için yarın şeyde de görebilirsiniz bunu. GitHub Actions'ta. Bazen bu şekilde de yazılır bu. Bu daha deminki yani şunla bu aynı şey. Bakın şimdi bunu yaptığımda yine aynı şey yazıyor. Hatta buraya bir tane daha ekleyeyim hani değiştiğini görün diye. Değişti. Gördüğünüz gibi yine array içerisinde su hava değişti olarak görünüyor. Yani olayın mantığı bu. Siz şimdi mesela bakın burada süslü parantezin içinde birden fazla array olabilir. Yani bir objenin içine de array ekleyebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Ne dedik? Obje yaratmak istiyorsanız şuradan bir boşluk oluşturmanız lazım. Kimyayı yazdık. Mesela duygu yazalım buraya. Hani duygudan gitsin. Ve ben bu duyguyu bir obje olarak oluşturdum. Sonrasında buraya geldim. Dedim ki duygunun ismi olsun. Biraz klasik olacak. İsmi ne olsun? Sevgi mesela. Sonrasında sevginin içinde gördüğünüz gibi array oluşturmuştum. İkinci şey olsun. Puan yazalım. Mesela puan yazalım. Puan yazalım ve yüz yazalım mesela. Sonra duygunun ikinci artık Dizenin ikinci elemanına geçiyoruz. Yine buraya ismi yazabiliriz. Bu da ne olsun? Nefret olsun mesela. Bakın bu sefer ne yaptık? Aslında kimya diye bir obje oluşturduk. Yani kimya diye bir key'imiz var, anahtarımız var. Ve sonrasında buna obje oluşması için şu şekilde irinti oluşturdum. Ve ardından da bu irintinin içine bir array oluşması için, dizi oluşması için şu dash işaretini kullandım. Bu dash işaretini kullandıktan sonra da ismini işte yazdım. Bu birinci elemanı oldu. Bu da ikinci elemanı oldu. Bunlar ikisi aynı satırın altında olduğu için, yani aynı sıra altında olduğu için bunu bu şekilde anlıyor. Aslında YAML'ın e, olayı bu. Şimdi YAML'da birkaç tane özel karakterler var. GitHub Actions'la beraber gösterirsem bir tane örnek kopyaladım. Onun üzerinden anlayabiliriz. Yani ne YAML? Kısaca anahtar ve değerimiz var. Anahtar ve değerimiz var. Bu anahtarımızı bir objeye çevirmek istiyorsak şurada boşluk bırakıyoruz. Bunun temel amacı bu. Gördüğünüz gibi JSON'da da bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi açmış yeni bir obje şeyi. Boy kilo, kilo altmış beş gibi yazabiliyoruz. Burada da aynısını yaptık. Eğer objenin içine tekrar bir array yapmak istiyorsak da şurada boşlukla objeyi oluşturduk. Sonrasında da bu dash'i koyarak artık array'i oluşturup array'in içini yazıyoruz. Şimdi GitHub Actions'a bakalım. Şimdi bakın bir tane GitHub Actions file'ını internetten buldum. Şimdi şunu, şundan bahsedebilirim. İşte name yazmış, not C I yazmış. Key, bu da value'su. Bunu böyle de yazabilirsiniz. Buraya gelip bu şekilde de yazabilirsiniz. Aynı şey. Sonrasında burada on var. Burada true'ya çevirmiş gördüğünüz gibi. YAML file'ında on true demek, off false demek, true true demek, false false demek veya yes true demek, no false demek. Yani true false demenin üç tane şekli var. On yazmıştı buraya. Buraya mesela ben yes yazsam yine gördüğünüz gibi true olarak kalıyor. Çünkü JSON bunu hep e, true olarak değiştiriyor. Evet, gördüğünüz gibi yes, false, on, e, true. Bunlar dediğim şekilde dönüyor. Şimdi devam edelim. Mesela on'u yazmış. Neydi on? Bir key aslında. Key'in içerisinde bir inden e, girinti oluşturmuş ve push diye bir şey oluşturmuş. Yani bir push ve objesini oluşturuyor burada. Bu objenin içinde de tekrar bir girinti oluşturmuş. Gördüğünüz gibi pets diye bir tane daha bir şey oluşturmuş. Daha sonrasında buraya e, dash'i koyarak bunun array olduğundan bahsetmiş ve artık köşeli paranteze dönmüş. Sonrasında artık ne yazarsanız onu gösteriyor. Şimdi jobs için de aynı şey geçerli. Gördüğünüz gibi büyük bir şey. Build runs on diye bir şey gelmiş. Şimdi build'ın içinde ne var? Yani mantıkla siz GitHub Actions'ı anlarken de diyeceksiniz ki tamam, build objesinin içerisinde runs on var, steps var diyeceksiniz.
Steps'in içinde mesela bir array oluşturmuş, değil mi bu? Bakıyoruz. Steps'in içinde bakın burada bir köşeli parantez var. Neden? Köşeli parantez bunun için. Ve burada sadece use ve action'ı kullanmış. İçerisindeki bir obje oluşturmuş. Ayrı bir obje. Sonra bir tane daha ikinci, yani şu array'in, şuradaki array'in birinci elemanı, ikinci elemanı, üçüncü elemanı olarak gidiyor gördüğünüz gibi. Bu elemanlarda da birden fazla key value değerleri ekleyebiliyoruz. Ki burada mesela sadece uses'ı kullanmış. Burada name ve run var. Burada yine use, with, name, path diye gidiyor. Şimdi burada benim göstermek istediğim şu. O S diye bir şey oluşturmuş, değil mi? O S'i aynı sırada bulayım ben yan taraftan. Ha, şuraya denk geliyor. Şurası. Şimdi O S'i bu ne? Liste değil mi? Daha demin söyledim sanırım. Listeyi siz şu şekilde de yazabilirsiniz. Burada Ubuntu Latest yazıyor. Bakın e, sol taraf değişmeyecek. Bir virgül koydum. Windows iki bin on altı yazdım. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Bununla bu tamamen aynı şeye denk geliyor şu anda. Bunu farklılığı hissetmeniz için şuraya bir macOS ekliyorum. Gördüğünüz gibi burada macOS'u ekledi. Yani daha deminki formatla, dash koyarak konulan formatla benim şu an yazdığım format aynı. Bu yüzden GitHub Actions'ta bazen bazı file'larda, YAML file'larda bu şekilde de görebilirsiniz. O yüzden anlatıyorum bunu da. Bunun haricinde YAML file'larda bu parantezler var. Ve bu süslü parantezler de yazılım dilinde aslında placeholder olarak geçiyor. Bu da şu anlamda, bu YAML formatında ne olursa olsun hani bunu yer tutucu olarak, yani şu, bu veriyi bir yerden alacağını siz bu YAML file'a söylüyorsunuz. Böylelikle siz metrics nokta node version demiş. Bu şu demek aslında. Metrics demek nasıl bakıyorduk? Objelere bakıyorduk. Bunun bir büyük objesi şurada var. Metrics'in içindeki node version buraya geliyor. Ve siz bunu bu şekilde yazdığınızda array'di bu. on iki ile on dört var mesela. Bu bir on iki için çalışacak, bir on dört için çalışacak gibi düşünebilirsin. E bunun hikayesi böyle devam ediyor. Şimdi ek olarak YAML'da şurada gördüğünüz bir pipe işareti var. Umuyorum ki ekran görüntüsünde güzel anlaşılıyordu. Burada pipe'dan da bahsetmek istiyorum. Pipe işareti olduğunu gösteriyor. Yani siz burada N P M install and N P M test yazdınız ve burada bir boşluk bıraktınız. E, siz bunu bu şekilde yazdığınızda bu boşluğu anlıyor. Ha, boşluk diyorum pardon. Satır atladığınızı gösteriyorsunuz. Ve kodu mesela bunu gidip Ubuntu makineye yapıştırırsanız bu, bu, bu şekilde çalışır. Ama siz bunu bu şekilde yazarsanız mesela çalışmaz bu. Çünkü yan yana bir kod çalışmaz ama N P M install artı N P M testi bu gördüğünüz gibi alt alta yazarsanız bu çalışacaktır. E, Pipe'ın amacı bu. Bunun için kullanıyoruz. E, fakat burada e, farklı şeyler de var. Mesela buraya A B C boş boş boşluk boşluk diye bir şey yazdım, örnek veriyorum. Ve gördüğünüz gibi aslında burada şuraya baktığınızda şurada bir e, satır atlama işareti var. Siz bunu bu şekilde şu işaretle değiştirdiğiniz zaman ise bu nasıl yazdıysanız e, o şekilde görecek bunu. Yani şu an yazdığınızda A B C boşluk ardından N P M test gibi devam ediyormuş gibi çalışacak. Yani metni kendi kendine düzenlemiş oluyor yani bu durumda. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bence YAML'la alakalı temel olarak bilinmesi gereken şeyler bunlar. Ee, bazı detay şeyler var. Variable olarak atayıp tekrar onu çağırmak gibi. E, fakat onların ben gerekli olduğunu düşün, düşünmüyorum. Özetlersek bu boşluklarla, şuradaki boşluklarla biraz objeye çeviriyoruz. Sonra yine key value'lerimiz oluyor. Sonrasında eğer bir array yaratmak istiyorsak bir tane dash işareti koyuyoruz. Bu işte array'in içinde sadece uses olabilir. Buradaki senaryoda şu. Birden fazla olmasını istiyorsanız ikinci array'imiz, yani ikinci dizemiz, array'in içindeki ikinci öğe, daha doğrusu böyle doğru. Hem name hem run içerebiliyor. Burada da gördüğünüz gibi N P M install'la N P M build'i yazmış mesela. Sonrasında bunu bu formatta da yazabilirsiniz demiştik. Buraya gelip şöyle köşeli parantezle de array olduğunu belirtebilirsiniz ki zaten bunlar birer array. Sonra string için tırnak işaretleri kullanabileceğinizi, kullanmasanız da olacağını, bunun haricinde işte string, integer veya işte float rakam kullanabileceğinizi, yani rakamları kullanabileceğinizi, stringleri kullanabileceğinizden bahsettim. Şuradaki GitHub Actions'ta fazlalıkla kullanılan placeholder'la GitHub variable'ları çekme işinde aslında YAML file'dan geldiğini, GitHub Actions'ta özel bir özellik olmadığını anlamanız yeterli. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Eğer yorum atarsanız bu konu hakkında kendimi geliştirebilirim. İyi çalışmalar.